Bitti amına koyayım, can yok dipte. Ben vurduğumda gideceğim zaten.
Orospu çocuklar zaten gelmiş.
Bir de buraya vurdun ya.
Evet.
Ben indim.
<laughs>
<laughs> Avradını sikeyim arabaya.
Ananı sikeyim seni.
Ya önce arabayı gördüm. Etrafından hızlı gidiyorum dedim. Geçerim dedim.
Gözümden yaş geldi. Gözümden yaş geldi.
Yine arabaya ezilme vakaları geldi.
<laughs>
Hadi hadi.
Ama gelişimi süper değil mi? Bak bak orospu çocukları.
Oğlum canıma bir baksana herif. Cana bak gitmiş zaten. Bir tık var.
<laughs>
Yok hiç yok.
Bak bu orospu çocukları sonra bak ben burada basmaya